MC Kamil ve Hamdi Junior.
Yo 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 yo.
İstanbul.
İstanbul, Acun abi, Hülya abla. Herkes ayağa.
Elleri görelim. Çekip gittiğinden beri yüreklerimi dağladın. Nereden bilecektin beni? Kardeşimle boynuzladın.
Ben de bilmiyordum senin bu çocukla olduğunu. Olmalıydım bana gelin. Allah belanı versin senin.
İkimizin de psikolojisini sen bozdun. Parmağında oynattın bizi, boş yere yordun. Kaldık böyle dımdızlak ve halimiz çok bitik. Sana son bir sözümüz var kız, biz senin bip bip. İkimizin de psikolojisini sen bozdun.
İkimizin de psikolojisini bozdun yar. Zalımsın, hayınsın yar.
Parmağında oynattın bizi, boş yere yordun.
Ama şunu unutma, bir gün geleceğiz, kapını çalacağız. Seni yok edeceğiz be zalım. Ve sana bu son bir sözümüz var. Sana son bir sözümüz, kız biz senin bip bip.
Şimdi kardeşim ve ben ortamlara akmaktayız. Gördüğümüz her güzelden bir alt dudak almaktayız.
Lay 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 lay. <laughs>
İkimizin de psikolojisini sen parmağında oynattın bizi, boş yere yordun.
Benim kısmımı sen bozdun.
Kaldık böyle dımdızlak ve halimiz çok bitik. Sana son bir sözümüz var kız, biz seni bip bip.
MC Kamil ve Hamdi Junior.